Solo test, tek kişilik eğlenceli bir strateji oyunudur. Oyuna başlarken ortada bir tane boşluk kalacak şekilde tüm piyonlar oyun tablosu üzerine yerleştirilir. Oyunda amaç, piyonları birbirinin üzerinden atlatarak tüm taşları almaktır ya da en az taşı bırakmaktır. Ne kadar çok piyon bırakırsak o kadar az puan almış oluyoruz. O yüzden mümkün olduğu kadar az taş bırakmaya çalışmalıyız. Gelelim nasıl oynandığına. Taşları bu şekilde dizdim. Şimdi oyuna başlıyorum. Oyunda taş alma mantığı şu şekildedir. Oynayacağımız piyonu alıp başka bir piyonun üzerinden atlatıyoruz ve karşısındaki boşluğa koyuyoruz. Böylece üzerinden atladığımız taşı alıyoruz. Bu şekilde devam ederek taşların hepsini almaya çalışıyoruz. Bu şekilde üzerinden atlayacağımız hiç piyon kalmayana kadar oynamaya devam ediyoruz. Oyun sonunda kaç tane piyon bıraktığımıza göre bir puanlama tablosu oluyor. Bu tabloyu videonun en sonuna ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Burada benim 4 piyonum kaldı. Hemen puan tablosuna bakıyorum. 125 puan almışım ve beni başarılı olarak sınıflandırmış. 7'den 70'e herkesin severek oynayacağı bu oyunda herkese bol şans. Destek olmak için beğenip takip etmeyi unutmayın. İyi eğlenceler.